Yarışma var. Merhabalar, Küp Çözen'e hoş geldiniz. Bu videoda yarışmadaki kullanacağım küpleri, mainlerimi ve e, götüreceklerimi falan, takas edeceklerimi, her şeyi göstereceğim. iki çarpı iki olarak bunları götüreceğim. Tabii birkaç tane daha var da götüreceğim şimdi. E, takas etmeyeceğim bunlar. Belki şunu edebilirim. Şimdi bu Vapo. Vapo'ya da Yushin White'ı kullanacağım büyük ihtimalle. Ee, bir loop sipariş etmiştim. İnşallah yarışmadan önce gelirse, yani gelecek mi gelmeyecek mi hiçbir fikrim yok ama gelirse şunun bir bakımını yaparım Vapo'nun, iyi olacağını düşünüyorum. Yushin White'a da bir şeyler yaparım. Bu biraz yavaş bana göre. Güzel ama bir tık daha hızlı olabilir. Ee, güzel bu ikisi de. Bu ikisini de kullanabilirim yarışmada, karar vermedim. Bu M F iki S. Bunu ben yavaşlattım. Çok iyi bir küp oldu. Şöyle. Tankboy'a çok benziyor bu küp. Zaten iç parçaları da çok benziyor. Ben bunu bayağı sıktım. Bir de e, yavaşlattım, loopladım. Ondan sonra güzel oldu. Hissi sevdiğim bir his. Tankbomb'u seviyordum ben. Keşke vermeseydim yarışmada. Neyse. Bu da Kung Fu iki çarpı iki. Bunu belki takas edebilirim. Duruma bağlı. Bunu fazla kullanmıyorum. Ama bu da güzel bir iki çarpı iki, sadece benlik değil pek. Ben iki çarpı ikiden önce size yarışmadan bahsedecektim. Yarışmanın adı Turkish Winter Cup. Şurada resmini görürsünüz büyük ihtimalle. Ee, ya da köşede falan bir yerlerde. Bursa'da olacak ve yirmi sekiz yirmi dokuz Ocak tarihlerinde olacak. yirmi sekiz Ocak'ta benim doğum günüm. Tamam, bunları kaldırabiliriz, gerek yok. Ee, yirmi sekiz Ocak'ta benim doğum günüm. Doğum günümde yarışmada olacağım. Değişik bir şey olur. Yarışmaya katılmanızı istiyorum. Yani herkes yarışma yarışma diyordu. Sonunda oldu ama şu an beş kişi katıldı. Bir de benim yani. Ee, nasıl katılacağınızı bilmiyorsanız İskender abinin bir videosu vardı. Onu aşağıya ya da şuraya falan koyarım kartlara. Ee, yarışmanın linkini de aşağıya koyarım. Ee, onun videosu vardı. Ondan izleyip görebilirsiniz. Bir de, e, onun hesabına parayı yatırmanız lazım. Katılmak için kırk lira ücreti. Ee, eğer öyle vermezseniz yine mail atın falan, ben yarışmada vermek istiyorum diye, o zaman da elli lira oluyor. on lira artıyor parası ama Böyle yani bu farklılık var önceki yarışmadan. Ona dikkat edin ve katılın yani yarışma gerçekten çok güzel. Şu anda da az kişi var. Çok kişi olsa daha güzel olur yarışma. Beni de görürsünüz. <laughs> Neyse. Götüreceğim üç çarpı üçler bunlar. Tabii birkaç tane takas edeceklerim var. Onları en son göstereceğim. Main'im ve backup main'im şu Volk üç. Bunun bir ayarını falan bakımını yapmak lazım yarışmadan önce. Lube'la uzun süre oldu. Hala yumuşak ama stabilliğini kaybetti biraz. O sıkıntı oluyor. Bunu bir ara sıkmıştım ben. Şu an sıkı. Ama hala çok iyi dönüyor. Bu main'im. Yushao da çok güzel. Bu da yumuşak. Bunu da lube'ladım. Volk'a benzer bir hissi var Yushao'nun da. Güzel bir his. Bunu da seviyorum. İkisini de kullanabilirim yarışmada yani. Fark etmiyor fazla. Sonra şu Thunderclap. Thunderclap de çok iyi küpmüş. Ben yeni anladım bunu. Bayağı bir oynadım bununla. Bir de lube'ladım biraz yumuşatacak şekilde. Çok iyi şu an. Bir de full fit sticker'ları var. Speed Cube Shop'tan. Şu Mint Green Volt. Bunu takas etmem büyük ihtimalle. Çünkü bu değerli bir şey. Bayağı pahalıya satarım satarsam. Çünkü az var bundan. Sonra Gens Air. Gens Air'a sarı yaylarını taktım. Ondan sonra fena olmadı. Hızlı oldu. Şöyle corner cut'ları falan da iyi zaten. Gens Air'da fena değil yani. Takas etmeyi düşünüyordum ama ondan sonra pek düşünmüyorum. Bu yay değişiminden sonra. Şurada bir Weinong G T S var. Bu benim geçen yarışmadan sonraki aldığım Weinong G T S full fit sticker'lar var ve, e, mıknatıslar var. Her ne kadar çok belli olmasa da. Mıknatıslar bayağı küçüktü bunda. Ben, e, yapıştırdım mıknatısları ama çok müthiş bir etkisi olmadı ama yine de stabil yani. Minnacık bir etkisi var mıknatısların ama var yani. Ee, bir dahakine daha büyük mıknatıs alıp yaparım yaparsam. Ama bu Weinong G T S de gayet güzel. Sadece biraz büyük bir küp Volk'a kıyasla. Şöyle. Neyse işte bunu da götüreceğim yarışmada. Takas etmeyi pek düşünmüyorum ama belki ederim, belki kalır bende. Ve şurada Gens üç yüz elli altı S V iki var. Bu küpü de seviyorum yani. Air'dan daha çok seviyor olabilirim bunu.
Ee, bu da güzel bir küp. Biraz eski ama sıkı da sıkmıştım ben bunu ama corner cut'ları yine iyi. Neyse, bunu da takas etmeyi pek düşünmüyorum. Şöyle Yushin Blue. Sadece bunu götüreceğim. Ee, yani böyle. Ben hedeflerimden de bahsetmedim. Her şeyi unutuyorum. iki çarpı ikide e, sub beş oluyor averajlarım kesin zaten. dört buçuklarda falan olduğu oluyor genelde. Ya dört buçuğun biraz üstü oluyor. iki çarpı ikide finale kalırsam falan güzel olur. Bir üç saniye iki saniye falan single alırsam da fena olmaz benim için. iki çarpı ikiyi seviyorum. İddialıyım biraz. üç çarpı üçte bu main'im değil ama üç çarpı üçte de sub on beşe yakınım. Sub on beş değil mi? Averajlarım on beşlerde oluyor ama yakınım sub on beşe. Belki çok çalışırsam sub on beş olur mu yarışmaya kadar. Volk üçü kullanacağım main'im. Tek elde de Volk üçü kullanacağım. Şöyle tek el. Müthiş yapıyorum zaten tek eli. Kesinlikle hiçbir hedefim yok tek elde yani. kırk kırk beş saniye falan oluyor averajlarım. Gayet kötü. Sonuncu olmasam bana yeter tek elde yani. Tek istediğim o. Volk'u kullanacağım tek elde de. Ee, şimdi dört çarpı dört hedeflerine gelirsek bir onlarda falan oluyor benim averajlarım. Gittikçe iyileşiyor dört çarpı dört. Bunda da bir ilk ona girersem, tabii şu an yarışmada kaç kişi olacağını bilmiyorum da. İlk ona girersem güzel olur. Ya da ilk beşe belki. Biraz fazla abartmış olabilirim de. Ee, böyle dört çarpı dörtteki hedefim de beş çarpı beş şimdi. beş çarpı beşte iki tane var. Şu Yushin beş çarpı beş. Bu gayet güzel yani. Seviyorum Yushin'ı. Hızlı bir küp. Ve yumuşak bir küp. Diğeri de Chi Wuxiang. Bunun hissini çok sevmiyorum yani, stickerları da gitmeye başladı gördüğünüz gibi, yavaş yavaş sürülüyor. Ya da göremediğiniz gibi. Wuxiang'ı hissini en azından çok bayılmıyorum hissini ama çok stabil ve çözümde çok çok daha iyi. Yani çözümde çok daha iyi hissettiriyor normal şöyle döndürürken ki şeklinden. İkisini de kullanabilirim, Yushin'da.
beş çarpı beşte de çok iyi değilim. Sub üçüm. iki kırklarda iki elli falan oluyor ya da iki kırk iki elli falan averajlarım. Bundan sonuncu olmasam yeter bana. Şimdi skewb var yakında, onu alalım. E, Moy skewb bu. Sürelerim on bir on iki saniye falan oluyor averajlar. Skewb'da müthiş iyi değilim zaten. Bunda da pek bir hedefim yok. Belki ilk beşe girerim. Belki. O da fazla skewb yapmayan olduğu için. Böyle, bu da Moy skewb. She Square One, bu yarışmada yok Square One ama bunu da götüreceğim ben. Bunu seviyorum, Square One'ı. Eğlenceli bir şey. Niye Türkiye'de yok onu da bilmiyorum. Bence güzel olurdu yani olsa yarışmada bir birinci, ikinci olurdum. Birinci garanti değil de ikinci falan olurdum. Böyle Chi Square One. Pyraminx. Bu X-Men'in Pyraminx'i. Mıknatıslı. Ee, Pyraminx'te geçen <laughs> çalıştım. Yani çalıştım. otuz dört çözüm yaptım yani. Averajlarım da on saniye, on bir saniye falan, Skewb'a yakın. Müthiş değil Pyraminx'te. Bir tane sabon süre alsam bana yeter. Yani bu Pyraminx fena değil. Ben seviyorum. Böyle Pyraminx'te. Ve en son şunu götüreceğim yarışmaya. En son değil tabii ki. Daha takas edeceklerimi göstermedim. Bunu götüreceğim. Bu M F yedi S. Yani sadece <laughs> götürmek için götürüyorum gibi bir şey. Şimdi takas edeceğim küpleri göstermeye başlayabiliriz ya satacağım. Şöyle şurada bir Shengshou Fengyuan var. Bu küp güzel. Yani fena değil. Şöyle kutusunu açalım bir. Bir yandan da kutu açılımı yapıyorum. Şu şöyle dursun. Bunda Half Bright sticker'lar var. Sadece turuncusu müthiş değil. Ama Volk'la aynı onun dışındaki. Çok hızlı bir küp. Çok güzel yani. Bunu, e, takas edebilirim. Satmayı pek düşünmüyorum ama satarsam çünkü iyi bir fiyat olabilir. Çünkü şu sticker maliyeti falan filan yapıştırması. Bir de lube'lamıştım bunu. Az da olsa çok hızlı dönüyor. Böyle bu güzel bir küp. Ee, yarışmada istiyorsanız işte söyleyin bunları. Böyle.
Shengshou Fengyuan. Bundan sonra Chi Square One'ın kutusunda Chi Cavs var. Ee, bu fena olmayan bir iki çarpı iki. En azından başlangıç için kullanırsınız. Kung Fu'ya benziyor ise ama bir tık daha yavaş Kung Fu'dan. Ama kötü bir iki çarpı iki değil. Ben bununla sub altı olabilirim yani. Ee, bunu da takas etmeyi düşünüyorum. Şurada X-Men pyraminx kutusunda bir Moyu pyraminx var. Bunu hiç açmayayım zaten. Zor koymuştum. Bu Moyu pyraminx normali. Üstünde Full Bright stickerlar var. Güzel bence. Ama verebilirim bunu. Ve Chi Wushang değilmiş. <laughs> Pardon. Pardon. Evet, Thunderclap V iki. Wushang'ın kutusuna benziyor ya. Evet, Thunderclap V ikimi vereceğim. Yani çok fazla oynamıyorum bu küple. Şöyle. Sesli bir küp ama güzel bence. Fena değil yani. En azından bir denemek için alabilirsiniz belki. Şöyle kutusunu da vereceğim üzülerek. Tek, bence tek güzel yanı bu Thunderclap'in şu kutusu. Ama onunla birlikte vereceğim. Bu Thunderclap'i de. Şimdi burada bir Yushin dört çarpı dört var. Altında da biraz sticker var. Mavi. Ben kırmızı almamışım buna. E, koyu turuncu almışım kırmızı yerine. Mavi, koyu turuncu ve beyaz sticker var. Bunda Speedcube Shop'tan full fit stickerlar var. Hatırlarsınız o Yushin Blue istemiştim ama bu gelmişti. Var. Ama bunlar Yushin Blue değil. Sanki. Bir bakalım. Abi cidden bunlar Yushin Blue'ya olmaz ki ya. Ben Yushin Blue istemiştim ama bilmiyorum. Şöyle beyaz da yok onlar ve kırmızı da yok. Kırmızı yok sticker ama beyaz var. Beyazı yapıştırmamıştım. Mor sticker'ını bu ama. E, mor sıkıntı olmaz zaten. Yanında mavi vereceğim. Bunun da dış katmanları çok iyi dönüyor. Ama iç katmanları mükemmel değil. Yine de başlangıç için kullanılabilecek bir dört çarpı dört fena değil. Bunu da takas edeceğim ya da satacağım artık neyse.
You know where we at, it's prime time rapping. Let's go ahead.
Evet, burada Moyu Tengpo kutusunda bir Linkpo var. Bunu geçen yarışmadan almıştım. Sticker'ımız böyle fena değil. Bunu hemen gösterip geçeceğim. Bunu da takas edebilirim.
Oh, bunu alması çok zordu. Altında bir şey olmadığı için. San Juan Mars yani müthiş bir küp değil, idare eder. Bunu da vereceğim yarışmada böyle. Stickerlarında falan hiçbir oynama yok, hiçbir yırtık falan yok. Tertemiz, <laughs> sıfır gibi. San Juan Mars böyle. Ee, Goguan Yushao bu pembeli. Bunu geçen yarışmada almıştım. Barının küpüydü bu. Bu da iyi dönüyor. Benim diğer Yushao'dan daha hızlı. Ee, primary rengi. Bir de pembe sticker'ını falan. Böyle. Bunu da yarışmada ya satarım ya takas ederim başka bir şeyle. Yuhu. Bu Yuhu ee, hiç kullanmadım yani. Bir on on beş kere falan çözmüşümdür. Ama yani masada çözünce aşırı kötü bir Megaminx değil. En azından başlangıç için bunu Ataberk'e verebilirim. O istemişti bir Megaminx. Verebilirim dediğim bedavaya değil tabii ki, satacağım. Ee, böyle bu Megaminx'te. Şöyle yapayım bir. Sadece biraz stabil değil. Yoksa dönüşü iyi. Şöyle bir dokununca hemen şey oluyor. Bu diğer yerler oynuyor, istemediğiniz yerler. Onun için biraz takılıyor. Ama dediğim gibi masada çözünce biraz daha azalıyor en azından. Şöyle stickerları da. Evet, Moist Cube kutusunda bir Tenglong'umuz var. Bu Tenglong benim ilk e, speed küpüm. Fena değil. Bunu belki takasta etmeyebilirim ama götüreceğim. Çok güzel bir teklif olsa falan verebilirim. Şöyle benim logom da var bunda. Böyle. Son olarak Chi Wushuang kutusunda bir e, Yusu. Yusu evet. Bu Yusu fena değil. Yani bunda da kendi logom var. Başlangıç için kullanılabilecek bir dört çarpı dört. Ben fazla kullanmıyorum. Onun için satacağım ya da takas edeceğim.
Böyle, bu da aslında fena değil ama benlik değil yani. Tabi bunu Wushang'ın kutusunda vermem, öyle götüreceğim ama. Ee, evet böyleydi. Yarışmada götüreceğim küpler. Hedeflerim, mainlerim falan filan. Yarışma hakkında bilgi de verdim. Ee, yarışmaya katılın. Bence çok güzel oluyor yarışmalar. Tabi bir tanesine katıldım ben de. Bayağı istediğiniz yani, ben de istedim ama şimdi kimse katılmıyor nedense. Katılın yani. O dediğim olayda, para olayında e, dikkat edin. Ya, o farklı çünkü önceki yarışmadan. Böyle yani, video bayağı uzun oldu, bayağı. Bunu izlerken eğlenirsiniz herhalde umarım. Böyle, sonraki videoda görüşürüz. Ha, bir de neden video gelmiyor derseniz sınavlarım var. Bugün pazar günü, salı günü bitiyor sınavlar. Ondan sonra videoları yardırabilirim belki. Ya da normal devam ederiz, haftada bir iki video falan. Neyse, video gelmeye sondan neredeyse dört yüz bin olduk. Onun için de teşekkür ederim. kırk bin görüntülenmeyi de geçtik. O da çok iyi. Görüşürüz. Neyse.